Evet, merhaba kızlar. Bugün sizinle yepyeni bir tarifte karşınızdayım. Bugünkü tarifimiz peynirli pişi. Hem peynirli yapacağım hem açık yapacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Pardon, bir çay kaşığı kadar. Ee, bir tatlı kaşığı kadar mayamı ekledim. Ee, bir su bardağı ılık suyum var. Ee, bir tatlı kaşığı kadar da çay şekeri ekleyeceğim. Ve e, alabildiğin kadar un koyacağım. E, şimdi tarifime bunları karıştırıp e, tekrar e, un eklemekte sizinle görüşmek üzere. Şimdi bunu tekrar sayacağım size. E, bir tatlı kaşığı maya, e, bir çay kaşığı tuz, iki de yumurtam var, bir bardak da ılık su. Bunları iyice karıştıracağım. Sonra alabildiği kadar un ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, malzemelerimi şöyle karıştırdım. Şimdi unu ekleyeceğim. Onu da ölçüsüz ekleyeceğim çünkü alabildiği kadar un eklemeyi düşünüyorum. Ee, hafif yumuşak bir hamurumuz olsun, açacağız çünkü onu. Ee, unumu ekleyeyim, size yumuşaklığını göstereyim. Evet kızlar, pişimizin son hali, hamuru daha doğrusu. Ben şöyle bir yoğurmayı da göstereyim dedim size. Şöyle pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice yoğuracağız. Ee, şurada durduracağım. İyice yoğurup ele yapışmayan bir hamur elde ettiğimde tekrar size döneceğim. Evet kızlar, böyle güzel pürüzsüz ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Şimdi onu biraz dinlendireceğim. Dinlendirdikten sonra gelip e, tezgahta oklava yardımıyla açıp su bardağıyla şekillendireceğim. Ve içine birer parça peynir koyup tavamda kızartacağım. Ee, şimdi dinlenmeye bırakalım ve diğer aşamalar için hamurumda görüşmek üzere diyelim. Evet kızlar, gördüğünüz gibi şöyle hamurum iyice dinlendi. Şimdi bunları küçük bezelere ayıracağım. Şöyle tezgahıma e, yağlı kağıt serdim. E, onun üstünde birazcık un yardımıyla açacağım. Sonra bir çay bardağı olur, bir su bardağı olur. Siz kendi boyunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. İçine ben şöyle süzme peynir koyacağım. Ee, parçalamak istemedim. Böyle küçük küçük dilimler halinde koyacağım. İçine kapatacağım. Siz içine ne koyacağınızı kendiniz karar verebilirsiniz. İçine her şeyi koyabiliriz. Patates koyabiliriz, kıymalı harç koyabiliriz. Bu sizin isteğinize bağlı. Şimdi ben hamurlarımı bezeye ayırıp nasıl kapattığımı göstereceğim. Orada da bir püf noktası var. Ve e, tekrar geri döneceğim.
Evet kızlar, şöyle benim biraz büyük boy bir çay bardağım var. Şöyle bastırarak bezelerimi bu şekilde çıkaracağım. İçine peynirimizi koyup tavada kızartacağız. Şimdi ben bunu böyle gösterdim. Ee, bezelerimi ayırıp size tekrar döneyim. Evet kızlar, böylece bezelerimi bitirdim. Böyle birer parça peynir koydum içine. Şimdi ikiye katlayacağım. İkiye katladıktan sonra görüşmek üzere. Evet kızlar, böyle kapattım. Şimdi bir çatal yardımıyla şöyle şekil vereceğim. Şöyle bastırıp çekiyorum. Evet. Tam da bu. Şimdi ben hepsine şekil verip size tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, şekli böyle oldu. Harika bir şekil oldu. Bence biz bunu fırında da pişirebiliriz. Tavada da pişirebiliriz. Ben karar verdim. Birazını fırında, birazını tavada pişireceğim. Ee, tavada ve fırında iki çeşit yapmak istiyorum. Çok güzel oldu. Şeklini çok beğendim. Bakalım nasıl bir şeyler ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar. E, tamamen her şey şu an gelişti. Yağlı kağıt serdim fırın tepsisine. Şöyle pişilerimin hamurunu dizdim. E, biraz mayalandıracağım. Fırında çünkü mayalanması gerekiyor fırına atarsak. Birazdan e, üzerine yumurta sarısı döküp e, biraz da susam serpip fırına atacağım. Ve diğer pişilerimi yapmaya devam edeceğim. Tava için. Evet kızlar, pişilerimi böylece bitirdim. Fırın için tepsiye dizdiklerim mayalandılar. Onlara şimdi yumurta sarısı döküp sürüp e, fırına vereceğim. Burada ise e, tavada kızartacaklarım var. Bunları da tavada kızartacağım. Şimdi e, önce yumurta sarısı olanları yumurta sarısını sürüp fırına vereyim. Ben bunları kızartırken onlar da pişmiş olur. Serviste görüşmek üzere kızlar. Evet kızlar, fırın tepsime dizdim. Şöylece fırına vermeye hazır. Bunları fırına verip diğerleriyle tavada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kızartma tencereme biraz yağ döktüm, kızıyor. Yağ döktüğümde sizinle tekrar görüşürüz. Evet kızlar, pişilerimi böyle tencereye attım. Kızıyorlar. Çok güzel kabardılar. Ee, böyle bir güzel kızartacağım onları. Kızarttıktan sonra sunumda görüşmek üzere. Evet kızlar, şimdi size pişilerimi göstermek istiyorum. O kadar güzel, yumuşacık ve güzel oldu ki anlatamam size. Burada da fırına attıklarım var. Onlar da yumuşacık oldular. Şöyle kırayım size. İçlerini göstereyim. Çok güzel pufuduk minicik poğaçalar oldu. Çok güzel oldu iki tarifimde. Şunu da kırayım size. Şöyle bu da akışkan, içinde peyniri olan bir şey oldu. Pişi oldu.
Ee, bir hamurdan böylece iki lezzet çıkarmış olduk. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.